Üzerinden yıllar geçti ama hala Medcezir'i konuşuyoruz. Peki ama Medcezir'i bu kadar özel, diğer zengin fakir temalı dizilerden ayrı kılan özelliği neydi? Bunu verebilecek cevap hiç kuşkusuz ki hayatı olduğu gibi, yani olağan akışıyla seyircisine aktarmasıydı. Zengin olmak her şeyin etrafımızda dört dörtlük olması demek değildi örneğin. Ya da fakir bir mahallede kötü koşullar içerisinde büyümüş olmak, ileride doğru, dürüst ve düzgün bir hayata sahip olamayacağınız anlamına gelmezdi. Özellikle ilk üç bölümde Ender'le Selim arasındaki çatışmalı ilişkide bu sorunun cevabını oldukça net bir şekilde buluruz. Ve yine ilk üç bölümde Ender'in tüm kibrinden sıyrılıp hayatı tanımaya, insanları anlamaya başlaması da oldukça doğal ama Serez ailesi için de bir o kadar sancılı geçmiştir. Belki de bu yüzdendir ki ilk sezon, ikinci sezondan her zaman daha farklı bir yerdedir Medcezir seyircisi için. İkinci sezonda artık Ender'in de hikayede olmayışıyla Altınkoy'da çok farklı bir dünya bekler aile ve çevresindekileri. İlk sezonda verilen kabullenme mücadelesi yerini ailenin çevresindekilerle verdiği mücadelelere bırakır. Her şey olduğu gibi doğal akışıyla işlemesi, gündelik hayatı tüm sıradanlığıyla seyirciye aktarması, yaşanan tüm olayların olağan akışında seyirciye aktarılması, müziğin doğru kullanımı ve daha pek çok etken Medcezir'i diğer tüm zengin fakir temalı dizilerden ön plana çıkarıyor demek doğru olacaktır. Peki sizce?
Merhaba. Mira ben.